Tamam mı? Çıldırttınız bizi, çıldırttınız.
Terörist yok, bir şey yok. Ben
Tamam mı? Sakinmiş. Tamam mı?
kim var?
Ulan trafik ne
Abla Suriyelilere 100 bin tane ev yapılacakmış.
Yapılsın.
yapasın?
Hakkı değil mi?
Ulan Suriyeliler burada kalsın.
Başkaları da gitsin.
Yesin PKK, Ermeniler gitsin.
Onlar gitsin.
Tamam mı? Ben onlara kabulümdür. Senin yapamadığın işleri Suriyeliler yapıyor, tamam mı?
Evet.
Onlar bizim din kardeşlerimiz.
Kirayı alıyorsun.
Yesinler, kalsınlar.
Konfeksiyon.
Yahudi ödülü alanlar da gitsin mi abla?
Kim olduğunu çok iyi biliyorsun.
Yahudi üstüne ödülü alanlar da gitsin mi?
Kim ödül almış? Kim almış?
Yahudi, Yahudi.
Uydurma.
Hayır, ne alaka?
Kim almış?
Ne alaka? Yok öyle bir şey.
Ne almış Tayyip Erdoğan?
Ne yapmış?
Ne yapmış Tayyip Erdoğan?
Yahudi üstüne ödülü madalyası aldı abla.
Tayyip Erdoğan'ı kimse tırnağı olamaz.
Sen Tayyip'in avukatı mısın be?
Tamam. Evet.
Evet, evet.
Var mı diyeceksin?
Var mı diyeceğim?
Sen de PKK'nın mı avukatısın nankör?
Hadi oradan sen de. Şerefsiz, salak.
Allah Allah.
Erkekliğinden utan, utan.
Hadi.
Hadi. Şişlik.
Elleriniz kırılsın. Bizim askerimizi, polisimizi öldürenleri, bu oylarını verenlere var ya eller kırılsın.
Öldürenlerin bu ülkede yeri yok.
Amin.
Ah, amin. Tamam mı?
Abla şey dedi, Binali Yıldırım dedi ki, bir saniye abla.
O PKK yandaşları, FETÖ'cülerin yandaşları biliyorsunuz. Sen de çok iyi biliyorsun. Onda Allah belalarını versin.
Binali Yıldırım dedi ki, Binali Yıldırım dedi ki, abla bir şey soracağım.
Hala Türkiye'nin içindeler.
Binali Yıldırım dedi ki HDP'nin oylarına talibim dedi İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Kim dedi?
Niye bela okuyorsun? Ben de bir Ankara'lıyım,
Ben duymadım.
Bir saniye.
doğuluyum.
İlk defa sizden.
HDP'yi tutuyorsan senin de belanı versin.
Ama Binali Yıldırım dedi ki, Binali Yıldırım
Tamam mı? HDP artı PKK'dır.
Hani biz hepimiz aynı hepimiz aynı cadde altında.
Bunu bilmeyen salaktır.
Kardeşimiz.
Tamam, hepimiz aynı cadde altında yaşayan kardeş değil miyiz?
Salaktır. Salaktır ne?
Hepimiz aynı cadde altında yaşayan kardeş hakları değil miyiz?
Kardeşiz de kardeşim. PKK'yı tutan kim? Artı HDP. Salak değiliz biz, tamam mı? Sen salak veletleri, hani Z kuşağı salakları kandırırsınız.
Ben sana, hayır sen Kürt diyorsun, ben de Kürdüm.
Tamam mı? Bizi kandıramazsınız.
Ben onu bunu şunu demiyorum.
Ortalığı karıştıran, ayrımcılık yapan sizlersiniz.
Kürt diyorum, Kürt, ben de Kürdüm.
Ha. Çünkü sen
Irkım Kürt.
PKK mısın?
sen Kürt dedin abla, Kürtler dedin
Kürt'ünü bileceksin, oturacaksın.
Yok yok, sen PKK mısın?
ya.
PKK mısın?
Kürtler dedin.
Ben
Kürtler dedi.
Ha?
HDP'lere diyorum.
Sen
Ben HDP'lere.
PKK'ysan doğru. O zaman
Kürtleri dedin.
HDP kimse bana diyemez ki HDP masum diyemez.
Peki Binali Yıldırım, bir saniye abla.
HDP benim için PKK avukatıdır. Ağzıyla söylemiştir.
Abla Binali Yıldırım dedi ki HDP'nin abla
Canan Kaftancı çoluğumuza çocuğumuza laf söyleyeceğine 15 dakikada domuz eti yedim deyip de çocuğumuzu etkileyen Allah belasını versin.
dinler misin? Abla, abla dinler misin? Abla dinler misin? Abla Binali